Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün challenge videolar buradayız. Hadi başlayalım. Hadi bir başlayalım. Görüşürüz. Ben gidiyorum, başlıyoruz. Başladım mı? Arkadaşlar bugün başlıyoruz. Gözümü kapatıyorum. Hadi.
Hayır, şu tarafa geç. Şuraya geç. Oraya otur. Otur oraya.
Ha, hadi.
Biraz değil.
Ne?
Yes mi no mu?
Ne? Ne kaçırdım? Ya.
Evet.
Hadi.
Bunu buraya koyuyorum. Yiyemezsin.
Ben yerim ama.
Yes.
Atakan çekil.
Yes.
Al.
Aa, ayran geldi. Ama azıcık bir şey iyi.
<laughs> Yes no?
Yes.
Al.
İyi. Daha yok mu?
Yes no?
Yes.
Al.
Ya. Hadi başka.
Bir tane ye, yiyeceksin. Dilini çıkar ama. Bir tane. Ay, bir tane.
Al lan.
<laughs> Domatesler ne? Hadi yes no?
Yes.
Al.
<laughs>
Ya.
Videoyu durdur. Biraz.
3. Arkadaşlar bugün bunlara çok şaka yapacağız. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Bay bay.
Başlayalım.
Bay bay yapın.
Bay bay.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bugün Hacı Ali ile Atakan Yiğit'i korkut. Hadi başlayalım. Hadi bir başlayalım bakalım. Şşş, ses çıkarmayın. Allah'ım bunlar uyuyor da. Arkadaşlar bir dakikalığına şuraları göstereyim de. Arkadaşlar başlıyoruz. Hacı Ali, Atakan, Yiğit, kucak kucağa uyuklar. Hadi bakalım. Korkut.
Ne yapıyorsun lan? Lan gel lan buraya. Lan ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun lan?
Bir başla.
Lan sen bizi mi korkutmaya çalışıyorsun lan? Lan! Eşek sıpası! Lan! Öküz!
Şimdi.
Oğlum yeter! Yürü git oğlum! Yürüyebilirsin dedi.
Atarım. Atarım kendimi.